Sevgili dostlar, şimdi Diyarbakır'a bir canlı yayınımız var, bir canlı bağlantımız var. Tarım ve Tarımsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu. Bakın önemli bir kurum. Ee, başkanını bir canlı yayın alacağız. Diyarbakır'dan Mehtap'a bir bağlanalım. Mehtap, e, valla biz burada donuyoruz. Sen orada yazı getirmişsin <laughs> Diyarbakır'da. Anlat bize, neden Diyarbakır'dasın? Ne yapıyorsun orada Mehtap?
Evet, Diyarbakır'dan herkese günaydın. Burası gerçekten çok sıcak, onu söyleyelim. Ee, şimdi yanımızda T K D K Başkanı Ali Recep Nazlı e, var. Kendisine soracağımız çok soru var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Diyarbakır'ımıza. Ee, sizi ve bütün seyircilerimizi saygıyla selamlıyorum. Herkese hayırlı sabahlar diyorum.
E, efendim T K D K olarak e, Diyarbakır'da neleri desteklediniz? Biraz projelerinizden bahsedin isterseniz.
Evet. Tabii şimdi öncelikle buraya e, geldiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bizim yaptığımız, desteklediğimiz, hibe olarak kendilerine para verdiğimiz yatırımcılarımızla alakalı sizlere inşallah bir takım bilgiler vereceğiz. Biz Diyarbakır'da iki bin on bir Ağustos'undan beri proje çağrılarına çıkıyoruz, ilanlara çıkıyoruz. Ee, bugüne kadar on üç tane çağrımızı tamamladık. Ee, şu anda on dördüncü çağrımıza çıkmış bulunmaktayız. Ee, Diyarbakır'da yüz yirmi bir tane yatırımcımızla sözleşme imzaladık. Bu yatırımcılarımıza toplam yüz yirmi beş milyon Türk lirası yatırım bedeli olan, e, yetmiş milyon Türk lirası da hibesi olan, e, projelerle sözleşme imzaladık. Bu projelerimizin çok büyük bir kısmı tamamlandı, faaliyetine başladı. Şu anda hayatlarını devam ettiriyorlar, istihdam oluşturdular. İnsanlar çalışıyor şu anda bu projelerde. Neleri destekledik derseniz, biz Diyarbakır'ımızda, e, süt hayvanı yetiştiriciliğinden kırmızı etle ilgili besiciliğe, et işleme tesislerinden süt işleme tesislerine, e, kırsal turizmle alakalı otel ve yeme içme tesislerinden tutun, yerel, e, el sanatlarımız ve yerel ürünlerimiz kapsamında, e, biliyorsunuz buranın kadayıfı mesela çok meşhurdur, kadayıfa, işte un fabrikalarımızdan mısırla alakalı silolara kadar birçok değişik sektörü, birçok yeni yatırım kalemini destekledik. Diyarbakır'a yeni bir sektör oluşturuyoruz biz şu anda mesela. Kanatlı sektörü, tavukçuluk, broiler tesisiyle alakalı. Hem kesimhane destekledik bu kapsamda, hem de e, Tavuk, e, broiler tesisi, yani kanatlıyla alakalı tesisler, üç yüz bin tavuk kapasiteli e, tesisler destekledik. Diyarbakır'da şu anda dediğim gibi yüz yirmi bir tesisle proje e, ile sözleşme imzaladık. Bunların hemen hemen tamamına yakını şu anda ya tamamlandı veya tamamlanmak üzere. yüz dört tanesinin açılışını da yaptık. Onlar hayatlarına devam ediyor. Kalanları da kısa bir süre içerisinde inşallah.
Yeni projeler de var yani.
Tabii inşallah onlar da hayatlarına başlayacaklar. Ee, önemli bir şey var. Mesela genç yatırımcı çok Diyarbakır'daki projelerimize başvuruyor. Şu ana kadar yüz yirmi bir projemizin altmış dokuz tanesi genç yatırımcı. Diyarbakır için, Türkiye için önemli bir veridir bu. Yani yüzde altmışa yakını yapılan projelerin genç yatırımcı. Kadın girişimcimiz var. yedi tane kadın girişimci Diyarbakır'da bizden destek aldı, hibelerini aldı. Ee, onlar da desteklendi. Şu anda hem bir taraftan kendi tesislerinin patronu oldular, hem de e, oralarda çalıştırdıkları tesislerde, kendi tesislerinde istihdam oluşturuyorlar. İnsanları çalıştırıyorlar, ekmek kazandırıyorlar insanlara. Evet.
Peki efendim, e, tüm bu projelere e, çözüm sürecinin e, etkisi nasıl oldu? Yani ilgiyi arttırdı mı?
Tabii şimdi çözüm süreci Türkiye'nin e, yani yüz yıllık projesi, e, Türkiye'nin en önemli projesi. Bunun elbette ki çok olumlu ve pozitif etkilerini biz kurumumuzda da hissediyoruz ve görüyoruz. Yani daha önce hiç istihdam olmaz, buralara insanlar yatırım yapmaz, proje yapmaz denilen birçok yerde bugün güzel projelerimiz var, çok güzel yatırımlarımız var, insanlar buralara yatırım yapıyorlar. İsterseniz size bir iki örnek vereyim bununla alakalı. Ben birçok programda da bunu anlatmışımdır. Mesela Diyarbakır, Bismil, Silvan arasında bir yerde bizim sekiz tane büyük e, keçi sütüyle alakalı yan yana tesisimiz var. Bunların beş bin kapasitesi var. Bomboş bir arazi. Daha önce oralardan hiçbir şekilde hiç kuş uçmaz, kervan geçmez bir yer. Ama bugün e, onlarca insan orada çalışıyor. İstihdam oluşturuluyor. Orada çok büyük bir üretim var. Ve insanlar bu üretimi e, yaptıktan sonra e, ekmek kazanıyorlar, evlerine aş götürüyorlar. Ve insanlara da e, yatırım yatırımları sonucunda istihdam oluşturuyorlar. Mesela bir kanatlı sektörümüz var Diyarbakır'da. Mesela Silvan'da bizden destek alan bir yatırımcımız var. Kanatlı sektörüyle alakalı bir kesimhane kurdu. Hemen kardeşi de yanı başında bir broiler tavukçuluk tesisi kurdu. Bir taraftan üretiyorlar oradan, öbür taraftan da ürettiklerini işte paketleyip kesip Ee, Kuzey Irak pazarına satıyorlar. Mesela oradan da çok ciddi gelir elde ediyorlar. Geçenlerde Sayın Bakanımızla beraber orayı bir ziyaret etmiştik. Açılışını yapmıştık birkaç ay önce. Ee, mesela tesisin ihracat şeyini gördük. Çok hakikaten hoşumuza gitti. Yani bizim desteklediğimiz bir yatırım e, ihracat yapıyor. Orada istihdam oluşturuyor. Orta Doğu pazarına gidiyor. Ee, önemli bir şey. Mesela kadın girişimciler bu süreçte çok işin içine girmeye başladı. Mesela bir kadın girişimcimiz var Bismil'de. Bu göçebe Beritan aşiretine mensup bir hanımefendi. Daha önce böyle ciddi bir yatırımı olmayan, işte e, geçimlik çalışan bir hanımefendi. Bugün maşallah büyük bir tesisi var. Bu tesisinde insanlar çalışıyor ve gerçekten bir işletmesi var. E bütün
Vatandaşın, halkın ilgisi yoğun yani.
elbette ki halkımızın ilgisi yoğun. Tabii bizim de şimdi şöyle bir avantajımız var. Bizim ilk koordinatörlüğümüz Diyarbakır, burası zaten Diyarbakır İl Koordinatörlüğümüz. Diyarbakır İl Koordinatörlüğümüzdeki arkadaşlarımızın hepsi hakikaten bu konuda çok özverili, gayretli. Arkadaşlarımız insanların, yatırımcıların, girişimcilerin buraya gelip fikirlerini onlara açmalarını bekliyor. Ben de bu kurumda ilk olarak bu il koordinatörlüğünde uzman olarak başlamıştım. Biz de burada çok yatırımcılara e, projelerimizi anlattık. İstedikleri zaman gelsinler, bizim projelerimizden faydalansınlar. İstedikleri zaman ne konuda olursa olsun bir fikirleri, bir projeleri, bölgeyle alakalı, Diyarbakır'la alakalı bir yatırımları varsa arkadaşlarımız burada hazır, onları bekliyorlar. Onlara her türlü desteği ve yardımı yapmaya hazırlar. Bunu da ifade etmek istiyorum.
Peki bu yerel ürünlerden en çok hangilerini destekliyorsunuz?
Evet, şimdi tabii bizim destek kalemlerimizin arasında, tedbirlerimiz arasında el sanatları ve yerel ürünler diye bir başlığımız var. Diyarbakır tabii kadim, eski bir medeniyet, eski bir kültür, birçok e, kültüre, medeniyete başkentlik yapmış bir şehir biliyorsunuz. Yerel ürünler kapsamında mesela en önemli e, yerel ürünlerimizden birincisi bizim kadayıfımız, Diyarbakır kadayıfı. E, çok meşhurdur. Türkiye'de de her yerde tesisler var. Bunu destekliyoruz. Bununla alakalı proje de aldık. Bundan sonra da çok sayıda almayı planlıyoruz. Örgü peynirimiz bizim çok meşhur bir peynirimizdir. Onunla alakalı projeler bekliyoruz. Ee, mesela Diyarbakır'ın kendine has bir pide ekmeği vardır. Güzeldir, tadı, e, aroması kendine hastır. Onu destekliyoruz. Karpuz Diyarbakır'ın simgesel ürünüdür. Karpuzla alakalı her türlü şeyi destekliyoruz. İşte mısır gibi, e, buğdayın yan ürünleri gibi, e, işte e, meyan kökü şerbetini mesela biz destekliyoruz. Burada sokakta karşınıza çıkan yerel olarak görebileceğiniz her şeyi T K D K olarak destekliyoruz.
Peki, e, evet. T K D K Başkanı e, projelerinden bahsetti. Bundan sonra gelecekteki planlar, planlarından da e, söz etti. Dinledik. E, Tahir Sarıkaya, evet, sizin bir sorunuz var mı? Sormak istediğiniz bir şey var mı başkanımıza?
Yok, yok. Çok selam söyleyin. Diyarbakır, Diyarbakır'a da çok selam söyleyin. Başkan Bey'e de selamlarımızı iletelim. Sağ olun, ağzınıza sağlık derim.